Herkese selam dostlar. Bugün Döşemealtı'nın en iyi sürücü hocasıyla birlikte B ehliyeti nasıl alınır onu göstereceğiz. İlk başta sizin vesikalık fotoğrafınızı çekecekler.
Tamam. Buradan
Ondan sonra da işte arabayı tanıt diyecekler, kaputu aç diyecekler sana.
geçerli tekrardan buradan gelip buradan baş.
Evet Sultan Hanım.
Buyurun benim.
Bize aracın içini tanıtır mısınız? Ön kaputtaki neleri?
Şimdi arkadaşlar şöyle baştan başlayalım, tamam mı?
Evet.
Tekerleklerden başlıyorsunuz kontrol etmeye.
Tek.
Tekerleklerden başlayıp şöyle hafif bir çekmeyle hepsini dolandın geldin.
Evet. Biraz daha sesli al.
Kaputu açtın oradan. Tekrar geldin şurada küçük bir mandalla. Burayı da alıp kaldırıp bunu da oraya taktın. Şuradan başlıyorsun saymaya. Tamam mı?
Evet tamam.
Motor suyu, silecek suyu, motor, yağ kapağı, yağ çubuğu, hava filtresi, akü, sigorta. Tamam mı?
Tamamdır.
Şöyle ekstra yakıt filtresi. Şurada da bir tane direksiyon hidrolik yağı var.
Evet. Sultan Hanım.
Sarılar yağ, maviler su, köşedekiler hava filtresi, yakıt filtresi. Tamam mı?
Evet.
Kapattım burayı. Geçtim bagaja. Yine buradan basıp alttan çekerek burayı açtım.
Aç Furkan sen. Evet kaldı.
Bir daha bak. Yeniden. Tamam. Say Furkan.
Sayın acil yardım seti, yangın tüpü, başka altında değil mi? Ha, reflektör, kriko, buji anahtarı, stepne.
Reflektör. Evet.
Yedek lastik yani.
Aynen.
Yedek lastik yani stepne. Kriko, bijon anahtarı. Ne işe yaradıklarını biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Biliyoruz. Kriko arabayı kaldırmaya, bijon anahtarı lastiklerin vidalarını sökmeye yarıyordu. Kapat burayı. Reflektör ne işe yarıyordu?
Arabamız arızalandığında şehirler arası yolda yüz elli metre uzağına koyuyoruz.
Evet.
Şehir içinde kaçtı? altmış, otuz mu?
otuz metre.
otuz metre.
Evet. Üçgen yapıp arkasını veya önüne koyuyorduk. İlk yardım çantası, yangın tüpü.
Evet.
Tamamdır. Burayı da kapattık.
Şimdi arabanın içine geldik. Yine
Evet arkadaşlar. Önce dışını tanıttık. Tek tek hepsini saydık. Tekrar bindim buraya. Koltuğunu ayarladın, kemerini ayarladın, taktın. Ee, kemerini taktın,
taktım Furkan.
Zaten
aynalarını ayarladın.
ayarladım.
Tamam. Ondan sonra e, sınav komisyonu sana diyor ki dışını tanıttın, şimdi de bana arabanın içini tanıt. Camların kontrolü, arabanın kilidi, dış aynaların kontrolü, farlar, ışıklar, sinyal kolu, aşağı sol, yukarı sağ, geri itiyorum uzun, yanıma çekiyorum, selektör yapmış oluyorum. Ee, devir saati, yakıt göstergesi var ortada, kilometre saati, silecekler, Dörtlü arka cam ısıtma, yani e, rezidans, klima, vites, kaç vites arabamız?
İyi. İyi.
altı vites, beş ileri bir de geri, toplamda altı. El freni, arabada iki tane fren var, biri el, biri ayak freni. Dikiz aynası, iç aydınlatmalar. Bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bu kadar da uzun olmasına gerek yoktu ama yine de bu kısımları bildiğiniz zaman.
Yani bunları sana adam tek tek sorar. Şu ne, şu ne, şu ne der. Sen de ona göre cevaplarsın. Ben şu anda sana hepsini saydım. Bu hepsini bu kadar sormaz.
Evet Furkan.
Bunların içinden beş tane bilememe hakkın var. beş tanesini bilemezsen sıkıntı. Zaten toplasan o kadar soru sormaz. Hazırsan çıkabilirsin dedik.
Sinyalimizi
Sola sinyalini verdin.
aynalardan kontrolünü yaptın.
Tamam, kontrolünü yaptın. Yol müsait olduğu zaman direkt sola doğru çıkıp devam edip gidiyoruz. Evet, sağ sinyalle durdun.
Burayı abla komple çek.
İşte burada e, yokuş kalkışı yapmamız gerekiyor. Arabayı geri kaçırmadan, istop ettirmeden hareket etmemiz gerekiyor.
Ne kadar payımız vardı?
E, ortalama elli santim kaçtıktan sonra kalırsın. Geri kaçırmadan hareket etmen lazım. En fazla on beş yirmi santim kaydır. Şimdi buraya geldin. Sağa sinyal vererek yaklaşarak sağa yavaşça durdun. Bir ortalama otuz saniye kadar bekledin. Devam edelim dediğinde bire alıp sola sinyalini verip yavaşça etrafına bakarak devam edip gidiyoruz. Buradaki omuz bakışlarını yine unutmuyorsun. Etrafına şöyle bir bak. Buraya geldin. Bak önde bir park yapan var. Bizim kenarda beklememiz gerekiyor. Biraz daha devam et. Devam devam. Yine sağ sinyalle yaklaşarak sağda yavaşça durdun. Diğerlerinin park yapmasını bekledikten sonra tekrar kalkış için sola, az ileride tekrar park için sağa sinyal vermen gerekiyor.
Burada yönetmenler iniyor. Siz araçtan şöyle dışından gidelim.
Aynen. Ben iniyorum burada.
Evet arkadaşlar, buraya e, sağ sinyalle girip öne doğru dümdüz devam edip tekrar arkaya doğru gelerek çizginin ucunda duruyoruz. Çizginin ucunda tam sağ yaptıktan sonra ortaya gelene kadar gelip bu şekilde duruyoruz. Tam ortaya geldiğimizde tekrar direksiyonu toplayıp öndeki iki dubayı geriye geçene kadar da geri gelip bu şekilde bitiriyoruz. Parkım bitti dedikten sonra etrafından bakanlar sana çıkabilirsin diyor. Çıkabilirsin dedikten sonra sağa doğru sinyalini verip yine öndeki dubalara çarpmadan geldiğimiz yerden çıkarak devam edip gitmemiz gerekiyor. Sürücü adayı ani fren alanı diye zaten tabelayı görüyorsunuz.
Göster abla.
Göstereyim sana şöyle. Tabela şurada oluyor. Şimdi buradan ortalama otuz kilometre hızla gelip mavi çizgiyi gördükten sonra sert bir şekilde frene basıp sert bir şekilde duruyoruz. Tekrar devam ederken birinci vites ve sol sinyalle devam edip gidiyoruz.
Bağlayalım buradan. Ya dolu orası.
Evet arkadaşlar, şöyle geldik. Baktık burası dolu mu? Hemen sağ sinyalini verip A yüz bir tabelasının altında oturuyoruz. Tabela önemli.
Tabelayı geçersek kalıyoruz mu?
Tabii ki öyle bir şey yok. Şuraya geldin.
Aa, bir araba gidiyor.
Sağ sinyalle durdun. El freni yok. Bir zahmet ayaklarınla basılı tut.
Burada beklerken sinyali kapatabilirsin ama çıkarken sol kalkış sinyali, az ileride hemen tekrar geri alanı için sağ sinyal vermeyi unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar hemen sola sinyalini verdin. Evet, hemen tekrar sağ sinyalini açtın. Geri alanına dümdüz giriyoruz. Arka tekerler çıkana kadar devam edip arka tekerler çıkınca duruyoruz.
Gel Fiko. Evet dostlar. Hocanın da dediği gibi yine de sağ sinyal açık kalıyor. Çizgiden çıkmadan geri geri gelebiliyorsunuz. Gayet iyi. Evet, çıktıktan sonra tekerler sıkıntı yok. <clears throat> Yeniden buradan çıkarken sol sinyali mutlaka vermeniz gerekiyor. Sinyaller arkadaşlar kırmızı kart olarak geçiyor. Hani sinyal vermeyi unuttuğunuz zaman sizi bırakabilirler direkt. Bizim arabanın, kursun demeyeyim, bizim arabanın şu kelebek camında dostlar, şu dubayı gördüğünüz zaman full kırıp gelirseniz, ondan sonra bu kısımda da aynayla beraber ayarladığınız zaman gayet <clears throat> yani kolay bir şekilde giriyor. Benim korktuğum park da buydu. Daha geçmedim. Pazar günü sınav var işte. Evet, biraz daha gelebilirdi aslında.
Burada dubalara değmemek ve tekerler beyaz çizgi. Burayı şimdi tam şey yapmayayım. Yani mavi çizgi de olsa çok güzel olur. Yani beyaz çizgi geçmesi gerekiyor diye biliyorum. Yani beyaz çizgiye değse de sıkıntı yok sanırım. Evet, mavi çizgiye değiyor, sıkıntı yok tam. Biraz daha gelebilir aslında. Şöyle gayet iyi. Oldu.
Abla burada beyaz çizgiye değiyor muydu, değmiyor muydu? Beyaz çizgiye değmesi lazım.
Maviye değmesi yeterli.
Maviye değmesi yeterli. Beyaza değerse kalıyor mu?
Evet. Hayır canım.
Kal.
Maviye değiyorsa geçmiştir.
Hı hı.
Ama maviye hiç değmiyorsa kalmıştır.
He.
Şu anda maviye değiyor mu?
Değiyor.
Tamam, demek ki geçmiş. Direkt
Maviye değiyorsaymış dostlar. Maviye değiyorsa geçmişsinizdir diyor. Buraya geri geri gelirken üç tane vites atma hakkınız var. İlk başta
atla gidiyoruz. Başka yerlere yok.
üç kere vites atma hakkınız var.
Parka girerken üç hamle hakkımız var. Gelişin, direkt gelişin bir, ileri gittin iki, bir de geri gelme hakkın var üç. Toplamda üç hamle hakkın var. Çıkarken hamle, hamle konusunda sıkıntın yok. İstediğin kadar ileri geri gidip gelebilirsin. Bu kadar.
Evet dostlar, son olarak da buradan dönüp o dönüşümüzü yapıp sağ sinyalimizi verip
Tekrar başladığımız noktaya parkımızı yapıp bitiriyoruz.
tekrar yine başladığımız noktaya geldik. Şu ablam biraz tırsıyor herhalde. Başladığımız noktaya geldikten sonra burada
Sağ sinyalini verip park yapmak, ben de parkını yapıp bitiriyorsun.
parkını yaptın. El frenini çektin.
Aldın boşa, el frenini çektin, arabayı stop ettin, bitirdin.
Boşa aldın, el freni çektin, arabayı durdurdun. Yine çıkarken aynalara bakın yani.
Buraya kadar gelmişsen sınavı geçmişsin demektir.
Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Haydi rahat ol. Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beğenin de.